E, sizi e, size bırakmaya çalışacağım. Az önce de belirttiğim üzere Tahran'da hava hayat normale dönüyor. Şu tarafta da görüyorsunuz güvenlik güçleri sayısında bir azalma söz konusu.
Diririt diririt diririt.
O diğer tarafta hemen önünde işte görüyorsunuz bir çevirme söz konusudur.
Sabahın köründe bu ne ya? Dur bir göz bandımı çıkarayım.
Hala sokaklarda e, ancak muhtemelen belki eğer e, bu ateşkes süreci hayata geçerse onların sayısında da bir azalma olur ve hayat e, normale döner.
Sabahın köründe bu kim arıyor? Diririt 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 diririt.
Tabii bu e, bir iki günde olmayacak bir mesele.
Tamam dur alarmı bir susturayım.
Muhtemelen bir haftalar sürecektir, belki de aylar sürecektir.
Kim arıyor? Ha, kankam arıyor ya. Of.
Yani tam olarak işlerin e, işte e, normale dönmesi için.
Alo kanka, sabahın köründe neden arıyorsun?
Diğer taraftan en sırasında da İstanbul'un gerçekten İsrail iddia ettiği gibi İran'ın nükleer tesislerine zarar vurabilir mi?
Bir de görüntülü. Kanka sen yeni mi uyandın? Evet kanka yeni uyandım.
E, şimdi sabah saatlerinde İran Atom Enerjisi Kurumu Başkanı'nın açıklaması söz konusuydu.
Ne olmuş? Kanka saat sabahın yedisi, okul vakti.
İşte hasar tespit çalışmaları yaptıklarını, sürece başlayacaklarını ifade etti.
Unuttun mu? Ne okulu ya?
Tabii burada e, önemli olan meselelerden birisi de e, işte müzakereler olacaktı.
Harbi sabahın yedisi ya saat.
Bu müzakerelerde e, tam olarak taraflarından nasıl bir izleyecek?
Okula geç kalacağım. Of dur şurada bir yüzümü yıkayayım.
Bu müzakereler bu savaştan hemen önce, yani savaş başlamadan iki gün sonra yapılacaktı. Yani altıncı müzakereleri İran'la A B D arasındaki nükleer müzakerelerin altıncısı yapılacaktı.
Kızım, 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 kızım ne oldu yine hemen? Anne saat yedi, okula gitmem gerek.
Ancak olmadı. İsrail'in saldırıları dolayısıyla e, bu mesele olmadı.
Dur kızım ben sana tost yapmıştım. Sus.
Ancak bu e, evet, evet ancak bundan sonra süreçte e, işte e, nasıl bir süreç izlenecektir?
Sus, video çekiyorum. Dur kızım ben sana bir tane tost yapmıştım da onu ısıtayım. Anne ya saat çok geç oldu.
E, masada nasıl bir e, işte e, e, konuşmalar olacaktır?
Benim okula gitmem gerek. Sen tost diyorsun.
En son müzakereler yapıldığında, müzakerelerin beşinci tur yapıldığında müzakerelere dayayan mesele e, İran'ın zaten zenginleştirme meselesiydi.
Kızım dur. Allah Allah beslenmene koy. Tamam anne beslenmeme koyarım sağ ol yani.
Donald Trump buna izin vermeyeceğiz demişti.
Dur.
İran benim kırmızı çizgimdir, bunu kabul etmeyim e, diye demişti.
Heh, aldım anne. Beslenmemi koydum. Dur çantama koyayım.
Bundan sonra böyle bir şey olur mu?
Ha, beslenme çantama koydum.
E, İran bunu kabul eder mi? İran hala bunu kabul etmeyeceğini bildiriyor.
Koyayım şuraya beslenmemi.
E, ve bunun kendisi için bir hak olacağını ifade ediyor.
Hı. Aynaya bakayım ya bir. İnanamıyorum.
E, tabii durum değişti, durum çok değişti.
Çok kötü cildim. Hemen makyaj yapmalıyım birazcık.
Amerika Birleşik Devletleri de olayların içine e, girmiş oldu. Ve bundan sonra e, bu süreçten sonra A B D'nin resmen Donald Trump daha önce de söylemişti, eğer İran e, anlaşmayı kabul etmezse onun için e, işte başka seçenekler çok kötü olabilir demişti.
Hmm, yapayım makyajımı. Saçımı da tarayayım. Oh çok güzel oldum. Ay üstümü değiştireyim bari ya.
Ve şimdi o kötü seçenekler de hayata geçmiş oldu.
Koş koş değiştireyim. Ne giyeyim?
Herkes o kötü seçenekleri de görmüş oldu.
Ee,
Şimdi ise o kötü seçenekler hayata geçen, e, hayata geçen o kötü seçeneklerden e, bahsetmeden bundan sonra e, nasıl e, bir tutum sergileyecek Tahran yönetimi?
okul forması giyeceğim tabii ki yani. Bugün okulun ilk günü olduğu için okul formamı okuldan alacağım.
Belki kısmen işte nükleer faaliyetlerini e, işte durdurabilir.
O yüzden şimdilik böyle giyiniyorum.
Burada bir bankayı görüyorsunuz, kapalı. E, ancak gördüğünüz gibi işte mağazalar e, kısmen açıktır.
Beslenme çantamı da alayım. Kızım dur bir gitmeden ye.
Bazıları kapalı olsa da bazıları açıktır.
Sonra beslenme saat.
Dediğim üzere her şey müzakere masasında işte netleşecek, kazanacak.
Tamam anne. Hı, teşekkür ederim.
Ancak İsrail İran bana saldırdı diyor.
Ama benim gitmem gerek hemen.
İran bunu onaylamıyor. İran e, ben basını e, kontrol ettim.
Hah, koş koş koş.
Genellikle geçtiğimiz günlerde İran İsrail'e saldırı yaptığında hemen İran medyası bunu e, işte e, işte açıklıyordu.
Koş. Şuradan bari scooter'ımı alayım. Ay scooter'ım da bozuktu ya doğru.
Ülke sesiyle İran açısından. Ancak ben İran'daki birkaç tane haber ajansına baktım.
Ne binersem düşerim şimdi.
E, hiçbir haber ajansı İran'ın İsrail saldırı yaptığını e, duyurmadı.
Hah, çantamı alayım koşayım gideyim koş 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 koş.
İran resmi yetkililerden de böyle bir açıklama yok.
Ah.
Dediğim üzere e, İran'daki e, Yüksek Ulusal Güvenlik Konseyi'nden bir Bir açıklama söz konusu olacaktır az sonra.
Koş. Çok yoruldum.
E, işte o esas önemlidir.
Ama gideceğim yoksa okula geç kalırım.
E, işte İran'ın hangi şartlar altında böyle bir e, meseleyi kabul ettiğini veya nasıl bir süreç izlenecek.
Öğretmen beni yok yazarsa sınıfta kalırım.
E, bu ateşkesle ilgili orada detaylar verilmiş olacak.
O yüzden koşmam gerek.
Tabii bu süreç, yani ateşkes meselesiyle ilgili esas karar verici mekanizmanın Yüksek Ulusal Güvenlik Konseyi olduğunu ifade edebiliriz.
Koş yok. Yoksa sınıfta kalırım. Ay çok yoruldum.
Yani meclis değil ya diğer kurumlar değil.
Oh çok yoruldum ya.
Yüksek Ulusal Güvenlik Konseyi, bu söz konusu konsey hem askerlerden, üst düzey askerlerden hem de üst düzey siyasilerden, hükümet yetkililerinden oluşmaktadır.
Neyse koş. Hadi az kaldı. Koşabilirim. Koş koş çok az kaldı az kaldı.
Şimdi bankayı görüyorsunuz. Bazı bankalar açık, bazıları kapalı.
Hadi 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 hadi.
Yani bankaların hepsi açık değil.
Ay, ay çok yoruldum.
İşte mağazalarda görüyorsunuz. Bazı mağazalarda e, görüyorsunuz.
Bugün herhalde okulun ilk günü olduğu için serbest kıyafettir ya.
E, işte Ayşe bu mağazada işini e, açıyor. E, muhtemelen duruma göre bu da açmaya karar vermiştir.
Okul forması da giymedim.
Dediğim üzere özellikle bugünden itibaren kısmi olarak Tahran'da hayat normale e, dönmeye çalışılıyor.
Yani.
Ancak bu süreç ne kadar devam edecek? Belki her an yine e, İsrail savaş uçakları Tahran'ın semalarında belirlenebilir.
Ama kurs yani. Serbest kıyafet olur.
E, tekrardan tekrardan Tahran vurulabilir.
Forma da yok zaten.
E, ve belki e, işte yine süreç eskisi gibi olabilir.
Ay okulum burası mı benim?
Şimdi şimdilik hatta ben sözü size bırakıyorum.
Beslenme çantamı düşürmüş.
Tahran'daki dediğim üzere hava, hayat bu şekildedir.
Ama benim okulum burası mı cidden?
E, durumumuz bundan ibarettir. Söz sende Ahmet.
Çok kötü bir yer. Sınıf ayrı, okul ayrı.
İran'daki gelişmeleri de paylaşıyoruz. İran medyası da İsrail'e saldırı iddialarını ya da bilgisini yalanladı.
Yani hiç de arkadaşım yok. Of, neyse sınıfa gireyim.
İsrail'e füze fırlatılmadı dedi. Bu biraz daha tansiyonu düşürmüş gibi görünüyor. İki değerli konuğumuzla gelişmeleri değerlendiriyoruz.
Sınıfa gireyim bari.
İstanbul stüdyomuzda bir kez daha paylaşayım.
Ay dur bari ya.
Doktor Ayhan Sarı bizlerle birlikteydi.
Hemen öğretmen gelmemişken kankama bakayım.
Ee, bir konuğumuz daha var. Profesör Doktor Şafak Oğuz. O da bizlerle birlikte Ankasan Güvenlik Danışmanı.
Kankam. Yok ya kankam.
Hocam hoş geldiniz.
Beni uyandırmış kendi uyumuş ya.
Merhabalar.
Bu nasıl bir şey?
Dakika dakika değişen gelişmeler. Yayını açtığımız anlarda e, ateşkes büyük bir e, gerilimle ateşkesteki süreç kopabilir gelişmesi yaşanıyor.
Ay teneffüs herhalde. Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz İngilizce. Çıkarın bakalım İngilizce kitapları.
Şimdi İran'ın yaptığı açıklamayla biraz tansiyon düşüyor.
Öğretmenim ilk gün ama bugün.
Ne dersiniz, bu ateşkes devam edecek mi?
Boş yapma kızım.
Yoksa İsrail bir saldırıdan mı dönecek mi?
Çıkar İngilizce kitabını. Tamam öğretmenim ama benim İngilizce kitabım yok.
Amerika e, tarafları yatıştırmayı başarabilecek mi? Ya da e, Amerika mı bunun arkasında barışı getirecek sizce?
Yani bir kareli defterim var, bir çizgili defterim var.
Ne dersiniz? Buyurun.
Başka bir şeyim yok. Gel kızım, ver, unutmadan vereyim sana.
Yani Orta Doğu'da bir gelişmeler o kadar hızlı bir gelişim göstermeye başladı ki herhangi bir öngörü yapabilmek çok zorlaştı.
Al bu fen bilimleri. Al bu da bu. Şu da şu. Bu da o. Tamam öğretmenim. Teşekkür ederim. İngilizce hangisi ya?
Kısa bir süre öncesine kadar Orta Doğu'daki en büyük, en kötü senaryosu A B D'nin e, pardon, İsrail İran'ın helikopter vasıtasıyla doğrudan çatışması senaryosu Orta Doğu için belki de bir kıyamet senaryosu olarak adlandırılıyordu.
Şöyle bir bakayım. İngilizce. Heh. Evet. Ders bittikten sonra. Tıt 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 tıt. Ah zil de çaldı. Gideyim bari. Öğle arası. Ah, öğle arasıymış.
Daha sonra A B D'nin İran'la doğrudan çatışması ayrı bir kıyamet senaryosu olarak nitelendiriliyordu.
Ay çok açım. Öğle arası, öğle arası, öğle arası. Annem de para vermedi.
İkisini de yaşadık.
Bugünlük bari beslenme çantam vardı.
Şimdi bu e, ateşkes
Ondan yiyeyim. Hmm.
ne zaman
olacak kokusuna bakıyoruz.
Pizza koymuş annem, tost koymuş, hamburger koymuş, süt koymuş.
E, ve kafamda şöyle bir soru işareti vardı. Acaba A B D İsrail'le işbirliği içerisinde mi vurdu?
Hamburgerimi yiyeyim. Yam, yam, yam.
Yoksa Gazze'deki bu soykırımdan ve uluslararası kamuoyunun ses çıkarmamasından cesaret alan İsrail'in İran'da varabileceği en uç noktaya kadar gidebilecek bir sürece doğru hareket etmesini engelleyici tarzda bir hareket miydi diye.
Bir tane de tost yiyeyim. Hmm, tostum da çok güzelmiş. Bir tane de ayran içeyim. Ay, hala açım ya. Bir şeyler daha mı yesem? Pizza koymuş annem bir de. Nom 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 nom.
Şu anki açıklamalar ve görüntü A B D'nin İsrail'in en büyük,
Oh, çok güzel ya, doydum.
İyi uyudun, ne yedik al.
en çok gündeme
Ay,
Allah Allah.
getirdiği koz olan nükleer silaha sahip İran'ın nükleer kabiliyetlerini
üstüm. Ya kantinci abi bana
Niye uykusu geliyor?
elinden alma
bir su, su verir misin?
Sen ne diyorsun baban?
Tamam, al.
faaliyeti içinde saldırıyı yaptı.
Sus sus, video çekiyorum.
İyi, başına demiş ki buradan
Sadece A B
Ay şu su
neresi
D'nin bu
ayırayım.
için baba?
silahlarla da İran'ın nükleer silah kabiliyetine
Ah, üstüme döküldü. Ne yapıyorsun sen ya?
Giymiş gene bu.
fişekle vurmayı amaçladı.
Ay aşkım, özür dilerim, yanlışlıkla oldu.
A B D'nin çok daha ileriye gitmeyi hedeflemediğini, ancak İsrail'in buna girişimini gösteriyor.
Ay bir de yanlışlıkla oldu diyor ya. Yedek kıyafetim de yok kantinci abi. Ama abi yedek kıyafetim var mı, verir misin?
Hatırlarsanız bir dönem Netanyahu önce rejim değişikliği düşündü dedi.
Kızım maalesef yok.
Hemen çok kısa bir süre sonra rejim değişikliği olarak ortaya attı.
Of, eve gideceğim. Neyse müdürden izin alayım.
Belli ki İsrail çok uzun süredir ta seksenli yıllardan doksanlı yıllardan bu zamana kadar yürüttüğü Orta Doğu'nun haritasını değiştirme politikasında Suriye'deki haritanın değişiminden sonra İran'daki değişimi hızlandırmak istiyor.
İzin aldıktan sonra müdürden izin aldım. Eve gideyim de hemen. Üstümü değişim geliyor. Ah, dolabımda yedek kıyafetim olabilir. Müdür abi yapmış. Tamam tamam, gitmeme gerek yok. Ha, şurada varmış yedek kıyafetim.
A B D ise şimdilik bu fikre katılmıyor görünüyor.
Hangisini giysem bakayım bir.
Ama eninde sonunda
Um, bunu mu giysem?
ikisinin de uzun vadede aynı noktada belirttiği ve İran'daki rejim değişikliğine eninde sonunda mücadele edeceklerini düşünüyorum.
Tamam, bunu giyeyim. Şöyle. Um, heh, şunu giyeyim.
Peki e, devam edeceğiz hocam. Tekrar e, stüdyoya döneceğim.
Şöyle ayakkabımı da ya.
E, Ayhan Sarı, şimdi yaşanan gelişmeleri
Güzel yerim ıslandı.
Elim yandı elim.
değerlendirdiğimizde ne oldu?
İçine su dolmuş.
Kim ne kazandı sorusuna baktığımızda İsrail'in en başından beri bölgede İran'ın nükleer programını tamamen bitirmek ve muhtemel rejim değişikliği süreci vardı.
Ay, çok güzel oldum. Evet arkadaşlar, part ikinin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olun. Bye bye.
E, bu